Suç ve Ceza okuyoruz. Bölüm galiba 5. İnşallah bir yanlışlık yoksa. Bu kadın kim peki abla? Abla bu kadın kim? Arkadaşlar merhabalar. Olayı anlatıyorum. Ben senelerdir benim gözüm bozuk ve ben bir gözlük yaptırdım. Ve göremiyorum gözlükle. Başta gel, bu çok uzun bir hikaye. Özet geçeceğim. Gerçekten özet geçeceğim. Yani kendime göre değil. Gerçekten normal insanlar gibi özet geçeceğim. Ve başta gerçekten numaram yanlış çıktı. Tekrardan yapıldı ve tekrardan göremiyorum gözlükle. Fakat artık inanılmaz bir şekilde gözüm bozuk benim. Ya inanılmaz bir şekilde. Akşamları falan araba kullanmıyorum yani çok uzun bir zamandır. Karanlıkta. Ve artık aydınlıkta da araba kullanamayacak bir haldeyim yani. Ve hayat araba kullanmaktan ibaret değil by the way. Uzağı göremiyorum. Ya göremiyorum yani. Bir yere giriyorum ve mesela arkadaşlarımı 15 dakikada buluyorum. Eminim kaç arkadaşımın yanından geçtim ve gittim. Kusura bakmayın. <laughs> Ve kendime söz verdim. 2 hafta gözlük takacağım. Bana da çok garip geliyor. İnanın bana. 2 hafta boyunca bu gözlüğü takacağım ve hala göremezsem normal insanlar gibi görüyor olmaktan vazgeçeceğim yani. Vazgeçeceğim arkadaşlar. Vazgeçeceğim yani. Hiçbir zaman göremeyeceğimi anlayacağım. Şey gibi miyim ama? <laughs> Kitap okuyacak bir kadın gibi miyim? Bugün gerçekten. Ya mesela kirpiklerim gözüme değiyor kesinlikle. Gittim kirpik kıvırıcı da aldım. Onu da kullanamadım. Onu da kullanmayı öğreneceğim inşallah. Ama kirpiklerim şu an gözüme değiyor. Gözlüğümün camına. Gözüme değil. Kirpiklerim gözüme değmiyor. Kirpiklerim gözümün camına değiyor her şekilde. Ve ben senelerce diyorum ki şöyle görebiliyorum falan diye. Bu sadece kirpiklerimden dolayı da olabilir. Benim kirpikler böyle geliyor. Dümdüz. Şaka yapmıyorum yani. Kirpiklerim gerçekten dümdüz geliyor. Hiçbir şey göremiyorum. Korkunç. Neyse çıkarmamam lazım. Gerçekten 2 hafta takacağım. Ve dışarıda güvensiz falan hissediyorum yani arkadaşlar. Çünkü göremiyorum yani. Göbeğimi görmekten. <laughs> Neyse. Çünkü dışarıda güvensiz hissediyorum. Etrafı göremiyorum doğru düzgün şu an mesela. <laughs> Neyse. 2 hafta takacağım. Arkadaşlar başlayalım. Nasıl özet bu? Abla nasıl özet? 3 dakika konuştun yine. Döndük. Kıvırcık salata. Kıvırcık salatada kaldığımızı çok iyi hatırlayanlar var mı? Ah sen ne kıvırcık salatasın dedi. Marmeladov sustu. Gülümseyecek gibi oldu. Ama birdenbire çenesi titremeye başladı. Fakat kendini tuttu. Bu meyhane havası, bu düşkün manzara, 5 gece saman kayıklarında yatış ve içki şişesi başında karısına ve ailesine olan bu derin sevgi Raskolnikov'u şaşırtmıştı. Delikanlı onu büyük bir dikkatle ama üzüntülü bir duyarlılıkla dinliyordu. Buraya girdiğine gireceğine <laughs> pişman olmuştu. Biz de sayfa 50. <laughs> Sayfa 50. İnanamıyorum. Bitirdik kitabı. Kitabı bizim sürekli bitirmemiz neredeyse. Şu Yani kitap okuyan bir kadın. Kitap okuyan bir kadın by the way. Kendini toparlayan göremiyorum, göremiyorum. Kendini toparlayan Marmeladov, muhterem efendim, muhterem efendim diye bağırdı. Bir daha bu tamlamayı ağzımdan çıkmasını istemiyorum ben. Bu ne demek oluyor? Bir daha bu tamlama kitapta geçmemeli çünkü sesli bir şekilde okuyorum ben bu kitabı. Oh efendim, bütün bu anlattıklarımı başkaları gibi belki siz de gülünç buluyorsunuz. Aile hayatına ilgili bu değersiz, bu anlamsız ayrıntılarla belki de sizi rahatsız etmiş oluyorum. Yeni biriyle tanıştığımızda biz. Ama ben hiç de gülünç bulmuyorum. Çünkü bütün bunları hissedebiliyorum. Hayatımın bu mutlu gününü ve gecesini ben de kanatlı düşler içinde geçirdim. Yani çocuklarımı nasıl giydirip kuşatacağımı, karımı nasıl rahata kavuşturacağımı, kızımı düştüğü şirkeften çıkararak aile yuvasına nasıl getireceğimi, bütün bunları nasıl yoluna koyacağımı, daha birçok birçok şeyi hayal ettim. Bu karakteri tam anlamıyla sevmiyor değiliz işte. Maalesef yine Grey's Anatomy karakterleri gibi doğrularıyla yanlışlarıyla yani neler yaşamış. Tabii ki kararlarımızı her zaman yani bir de ailesine yaşattıkları var. Zaten mevzu erkekler olduğunda böyle bir şey de oluyor yani maalesef. Döndük. Bu kadarı da çok görülmemeli efendim. Evet muhterem efendim. Marmeladov birdenbire irkilir gibi oldu. Başını kaldırdı ve karşısındakinin yüzüne dik dik baktı. Evet efendim. Hülyalar içinde geçen bu gecenin hemen ertesi günü, yani bundan tam 5 gün önce, akşama doğru kurnazca bir dalavere ile tıpkı eve gece giren hırsız gibi Katerina Ivanovna'dan sandığın anahtarını çaldım. Ne? Arkadaşlar bir saniye ya, kitabı unuttuk. Katerina Ivanovna şey kadın mı? Hayır ya, Katerina Ivanovna bunun eşi değil mi? Arkadaşlar bizim bu şeyci kadın değil değil mi? Ne denir ona? Ona ne deniyor? O mesleği neden değil bir bilsem. Rehinci. Rehinci abla sandım bir an ama Katerina Ivanovna daha tanıdık geldi. Demek ki bir ay önce okumuş olamam. O kadını bir ay önce okuduk. Bizim gerçek anlamda kitabı hatırlamayış. Eşini kastediyor büyük ihtimalle. Ne var sandıkta? Ah! Abla biraz daha abart ama nerede kaldı? 50 demiştik. Tamam. Biraz daha abart. Zaten hani izli çıkmıyor. Yani burası açılıyor direkt. Şey kaldığı için. Ah ah ah. Neredeyiz? Neredeyiz? Aylığımdan arta kalan paraları ne kadar olduğunu pek hatırlamıyorum. Aşırdım.
Tamam. Tamam kanka. Tamam. Tamam. Ya bu nasıl bir adam ya? Bu nasıl bir adam? Yani bir cümle önce bir kıyamıyor gibi oluyor. Sonra Allah'ım ya Rabbim. Şimdi halime bakınız. Evden kaçalı 5 gün oluyor. <laughs> Evden kaçmış ya paraları alıp. Ya şaka mısın? Şaka mısın sen ya? Şaka mısın ya? Şimdi onlar beni arıyorlardır. İşime de son vermişlerdir. Öte yandan frakım da Mısır Köprüsü'ndeki meyhanede rehin kaldı. İşte şu gördüğünüz elbiseleri de frakıma karşılık aldım. Artık her şey bitti. Frakıma. Doğru mu? Frakıma diye yazıyor. Frakıma. Marmeladov yumruğunu alnına vurdu. Ne güzel. Dişlerini gıcırdattı. Gözlerini yumdu. Dirseğini kuvvetle masaya dayadı. Ama bir dakika sonra yüzü birdenbire değişti. Yapmacık bir kurnazlıkla ve göze batan bir küstahlıkla Raskolnikov'a baktı, gülümsedi. Bugün de Sonya'daydım, dedi. İçki parası istemeye gitmiştim. Ha ha ha. İçki parası istemeye gitmiş kızına. Kızına içki parası istemeye gitmiş. Abla bildirimler de dikkatini dağıtmasın. Sen burada ciddi bir iş yapıyorsun. Bir saniye toparlan lütfen. Sen gözlük takan bir kadınsın. Ve kitap okuyan bir kadınsın o gözlükle. Bir toparlan. Son gelenlerden biri aa. Başka insanlar bu arada dinliyor literally. Bu şuursuz, ne dediği belli olmayan adamı. Yani bir ekip oluştu, bir sempozyum. Ve insanlar dinliyor, bir de gerçekten tepki verecek galiba. Son gelenlerden biri. O da verdi ha diye bağırdı ve olanca gücüyle bir kahkaha attı. Bunlar da dalga geçiyor. Marmeladov hep Raskolnikov'a Raskolnikov. Abla bu ismi öğrendin artık, yanlış söyleme ne olur. Raskal. İşte bu şeyi onun parasıyla aldım dedi. Yavrucak kendi eliyle son 30 kapini verdi. Son 30 kapini babasına veren Sonya, alkolik babasına veren. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Ah, varı yoğu buydu. Gözlerimle gördüm. Verirken hiçbir şey söylemedi. Yalnız sessizce yüzüme baktı. Abla okuma bildiğine emin misin? Yazıyorsundur belki. Okuma yazmanın yazma kısmı belki vardır ama sen okumayı bildiğine emin misin? Arkadaşlar neyse yani varını yoğunu alkolik babasına verenler çok iyi anlayacaktır kitabın bu kısmını. <laughs> Yeryüzünde değil de yukarıda. İnsanlar için böyle üzülür, böyle ağlarlar ama onları azarlamazlar. Azarlamazlar. Bunu mu yeryüzünde değil de yukarıda boğuluyor? Kim bilir neyi kastediyorsun ya? Sen kim bilir neyi kastediyorsun? Oysa böylesi daha acı oluyor. Bu türlüsü daha acı oluyor. 30 kapik. Evet ama şimdi bu para ona gerek, öyle değil mi? Siz ne dersiniz benim muhterem efendim?
Şimdi onun temizliğe dikkat etmesi gerekmez mi? Oysa bu temizlik paraya bağlı. Özel bir temizlik anlarsınız ya. Lazer falan gibi bir şey mi? Temizlik mi deniyor buna? Hiçbir şeyden anlamayan bu adam bunu da algılayamıyor mu ya? Ağdaya gitmek, lazere gitmek gibi bir şey mi? Ha, ne bileyim işte. Bir takım kremler filan satın alması gerek. Bunlar olmazsa olmaz. Kolalı etekler, daha şık, daha gösterişli kunduralar filan. Mesela bir su birikintisinden geçerken bacağını göstermek için. Bu çeşit temizliğin ne demek olduğunu anlıyor musunuz muhterem efendim? Anlıyor musunuz? Oysa işte ben onun öz babası zaten başka birinden beklemeyin, tanımadığı birinden, öz babasından bekleriz. Kafayı tütsülemek için 30 kapıyını sızdırıyorum. İşte içiyorum. İçtim bile. Söyleyin bakalım şimdi. Benim gibi bir yaratığa kim acır? Not me. Not us. Not us. Onu bir sayfa geride bırakıyoruz. Senin gibi yaratığa kim acısın ya? Hakikaten. Hah, şimdi siz bana acır mısınız yoksa acımaz mısınız? Cevap veriyorum. Ben acımam. Raskolnikov'u göreceğiz. Söyleyin efendim. Acır mısın? Ya suç. That suç yani. The suç. Bu adamla ilgili olsa olur mu? Rehinci ablayla değil ya, bu adamla ilgili bir şeyse o zaman bizim keyif. O zaman bizim keyif. Söyleyin efendim. Acır mısınız, acımaz mısınız? Ha? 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 Nasıl bir zaten konuşma şekli? Ha ha. O üç ha neydi mesela? Kadehini doldurmak istedi ama artık içkisi kalmamıştı. Sonya'nın 30 kapik bitenzi. Bu arada arkadaşlar kapik kelimesini öğrendim. Günlük hayatımda kullanmaya başladım. Geçen gün bir yerde gerçekten kapik kelimesini kullandım. Bir yerden hani hatırlamıyorum neyle ilgiliydi. Bir yerde bir para için kapik kelimesini kullandım. Abla hani uyuyor muydu falan? Hayır yok, şaka olarak sadece. Şaka olarak hafta içi yaptığım başka şakalar, bazı şakalardan bahsetmek istiyorum sizlere. Birinden hiç duymadığım bir kelime duyarsam, Türkçe tabii ama yani. Diyorum ki bu ne demek ya, suç ve cezada daha geçmez ey falan diyorum. Bu şekilde aslında ben bu kitabı hayatıma adapte ettim. Günlük hayatımda da böyle şeylere değiniyorum. Onun dışında arkadaşlar benim aslında bak bununla ilgili bir TikTok çekecektim, aklıma geldi. Aylardır yaptığım bir şakam var. Bunu TikTok'ta da anlatacağım ayrı. Orada gördüğünüz iyi kez duyuyorum abla. Yazın yorumlara ne olur. Arkadaşlar benim yemek kartım var. Beyaz yakalılıktan gelen bir yemek kartım var. Edenred. Hashtag reklam değil. Reklam değil. Şirket tarafından. Benimle bir ilgisi yok zaten. Reklam değil. Ben şöyle bir şakam var arkadaşlar benim yani 7 aydır falan yapıyorum bu şakayı. Edenred geçiyor mu demek. Ama abla nesi komik, dünyanın en garip yerlerinde. Dünyanın en garip yerlerinde.
Dünyanın en garip yerlerinde, dünyanın en edernet geçmeyecek yerinde bu şakayı yapıyorum. Hatta gerçek anlamda şöyle bir yerden yani arkadaşlarımla buluşmama arkadaşlarımla buluşmamı nasip eden bana kart bu aslında. Ya ben arkadaşlarımla niye buluşuyorum? Edernet olduğu için ben de şu an. Şaka yapmıyorum. O yüzden arkadaşlarım da benimle buluşmadan önce gideceğimiz yerde dünden önceki gün bir arkadaşım Edernet geçiyor mu diye bakmış internet sitesinden. Şunu yaşadık ama. Şunu yaşadık birlikte. Gerçekten gözlüğü çıkarttığımda hiçbir şey göremiyorum ya. O an nasıl yaşıyor insanlar? Hiçbir şey göremiyorum. Tamam da bir şey sorabilir miyim arkadaşlar? Hiçbir şey göremiyorum da. Yani şunu merak ediyorum. Kirpiklerimi kaldırıyorum manuel bir şekilde. Kirpik kıvırıcıyla değil kendim. Manuel derken. O da o kadar otomatik bir alet gibi değil ama o da oldukça manuel. Arkadaşlar şunu merak ediyorum yani bu uzak gözlüğü ve ben bütün gün aslında hayatıma takmayı düşünmüyorum alıştıktan sonra. Ama çıkınca göremeyecek miyim yine böyle? Yoksa abla alışma sürecindesin. Elbet görürsün. Bir de peki abla görmek istiyor musun? Onu ayrı bir zamanda konuşalım olur mu? Onu ayrı bir zamanda konuşalım. Neredeydik? Şakalarımı anlattım belli başlı. Tamam. Şişe boştu. Yine yanlarına gelen meyhaneci sana ne diye acısınlar diye bağırdı. Bir daha alalım. Yine yanlarına gelen meyhaneci <clears throat> sana ne diye acısınlar. Ay uyumaya çalışanlar var abla. Unutuyorum ben onu. TikTok'ta yaptığımızda gerçekten çocuk kitabıyla uyuyordunuz ama burada uyumanız mümkün değil arkadaşlar. Neler yaşadığımızı gören var mı? Şu an Sonya için bağırıyorum ben. Ben Katerina Ivanovna için bağırıyorum. Abla daha az önce kim olduğunu unutmuştun. <laughs> Cheers. Bardağı kitaba koydum. Altı ıslakmış. Niye? Çünkü ben döküyorum. Niye? Ortanca çocuk olduğum için ama bu tamamıyla bambaşka videonun konusu. Dönüyoruz. Arkadaşlar bak ne vardı aklımda? Soru cevap yapalım mı? Ama bunu tamam Instagram'dan falan düzgünce şey yaparım yani. Tekrar bir announcement olur yani. Soruları istemek için. Buraya falan yazmayın boşuna. O daha böyle bir ciddi. Burada şimdi 100 kişi izliyor videoyu. Soru cevap yapalım. Ben soruları bir yerden isteyeceğim sizlerden. Kapınıza gelip değil ama Instagram veya TikTok kastediyorum. Sakin olun ne olur. Bir yerden isteyeceğim soruları. Bir soru cevap yapalım çünkü o YouTube'da hatta haftaya da gözlüklüyüm ya. Gözlüklü soru cevap. Mesela abla bunun gözlüksüzden farkı ne? Ben gözlüklü olacağım. 2 hafta bakın arkadaşlar. Siz en azından bir bölüm daha Suç ve Ceza'yı. Suç ve Ceza okuyoruz bölüm 6 değil mi? Evet. Orada da beni gözlükle göreceksiniz. Sonrası tamamıyla artık meçhul. Bakalım bize ne bekliyor. Döndüm. Bir kahkaha attı. Hatta bir küfür sağanağı koptu. Onun sözlerini duyanlar da duymayanlar da sadece eski memurun yüzüne bakarak gülüyor, küfrediyorlardı.
Bu sefer tamam. Bu sefer bu ortamda yapılan her şeyi onaylıyorum. Marmeladov sanki tam bu sözleri bekliyormuş gibi kesin bir ilham hamlesiyle elini ileri doğru uzatmış bir halde yüksek sesle haykırdı. Acımak! Bana ne diye o kadar dramatik bir adamsın ki bu arada. Ben seni canlandırırken bambaşka bir şeye dönüşüyorum. Acımak! Bana ne diye acısınlar? Sana ne diye acısınlar diyorsun? Evet, bana acımak için neden yok. Acımak değil, beni çarmıha gerek, çarmıha. Abla, saygısızlık ediyorsun artık. Özür diliyorum. Beni çarmıha, çarmıha değil, çarmıha demez miyiz biz? I mı var o arada? Bilmiyorum, Suç ve Ceza'da daha ilk kez geçtiği için öğrenmedim. <laughs> Beni çarmıha germek gerek. Çarmıha. Onu çarmıha ger. Ey adili mutlak çarmıha. Abla bir saniye <laughs> dağıldın tamamıyla. Onu çarmıha ger. Ey adili mutfak. Mutlak, mutlak çok özür dilerim. Adili mutlak. Tamam. Nedir ya oradaki? O ne demek adili mutlak? Çarmıha gel ve çarmıha geldikten sonra da ona merhamet et. O zaman çarmıha gerilmek üzere kendi ayağımla sana gelirim. Çünkü ben neşeyle değil, gözyaşına ve acıya susadım. Sen şu an sarhoşsun ve ne dediğinin farkında değilsin. By the way. By the way, yani sen ne zırvalıyorsun? Adili mutlak falan. Susamış musamış. Sen meyhaneci. Bu şişenin bana zevk verdiğini mi sanıyorsun? Hayır ama niye içmeye devam ediyorsun? Orasını bak, meyhaneci uğraşamaz seninle. Ben bu şişenin dibinde hakaret aradım. Hakaret. Hakaret ve gözyaşı. Bu arada Dostoyevski aslında bağımlılıklara güzel bir şekilde değinmiş. Bizi bu kadar rahatsız ettiğine göre zaten bak güzel bir şekilde değinilmiş. Psikoloji mezunu olarak değil belki ama bir kitap okuydu, kitap kurdu. Gözlüklü bir kadın ve kitap okuyan bir kadın olarak en azından cevap vermem gerekirse. Aradığımı da buldum ve tattım. Bize gelince bize ancak o acıyabilir büyük harflerle by the way. Kim ya? Daha böyle şey bir şeyden. Hiç öyle bir adam değil gibi bu arada arkadaşlar yani. Anladınız mı? Hani böyle bir tanrıdan falan böyle kendinden büyük bir şeyden bahsedermiş gibi de öyle bir adam değildi bence. O yüzden anlayamadık. Büyük harfiyle o acıyabilir. Tamam. Herkese acıyan, her şeyi ve herkesi anlayan acıyabilir. Yalnız büyük harfle o acıyabilir. O hakimi mutlaktır. O gün karşımıza çıkıp veremli ve huysuz analığına bir başkasının küçük çocuklarına kendini feda eden kız nerede? Canavarca davranışlarından iğrenmeden o murdar sarhoşuna... Arkadaşlar çok özür diliyorum. Yani her kelimeyi yanlış okudum cümledeki. Canavarca davranışlarından iğrenmeden o murdar sarhoşa babasına acıyan o kız nerede? Sonya'nın, bir saniye orayı tamamıyla kitabı durdurup orayı bir tartışabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, ben Sonya'nın babasına acıyan bir kadın olduğunu düşünmüyorum. Şimdi o parayı verdi. Yaşamayan yoktur bu arada. Hani biz niye verdi demiyoruz zaten. Asla. Asla. Bize düşmez. Kimseye düşmez burada bu. Ama Ya ne bileyim, onunki de birazcık ya bana böyle şey gibi bir yerden geldi yani. Alışkanlık gibi bir yerden geldi. Ben babasına acıdığı, üzüldüğü için o elindeki son parayı verdiğini düşünmüyorum. Sonya'ma ben öyle düşünmüyorum. En iyi ben tanırım Sonya gibi hissediyorum şu an. Onu en iyi ben anlarım. Öyle bir yerden verdiğini düşünmüyorum babasına acıdığını falan. Aa, o dediği de kızı mı yani? Sonya mıymış? Dönelim bir bakalım, anlamaya çalışalım. Canavarca davranışlarından iğrenmeden o murdar sarhoşa babasına acıyan o kız nerede? Burada değil diye soracak. Sonra da gel diyecek. Ben seni zaten affetmiştim. Affetmiştim ben seni. Şimdi de pek çok sevdiğim için günahlarını bağışlıyorum. Ve benim Sonya'mı affedecek. Ha. Sonya orada şey yapıyor. Okey. Sonya'nın günahı sana acımak mı be Allah'ın siyah. Lan belası. Günaha bak yani. Affedecektir demiş. E bir zahmet. Affedeceğini ben zaten Allah'a benim şirk koşmamı ne deniyordu ona? O daha Dostoyevski'de geçmediği, o Suç Ceza'da daha geçmediği için. Affedecektir diye düşünüyoruz şu an arkadaşlar. Tamam, büyük büyük cümleler kurmaya gerek yok. Pardon. Affedeceğini ben zaten biliyorum. Allah'a şirk koşan mesela şu an Marmeladov by the way. Daha geçenlerde kendisine gittiğim zaman <laughs> Kızından mı bahsediyor? Kime gittin? Ay tövbeler olsun ya Rabbim. Kendisine gittiğim zaman içime doğmuştu. Herkesi, iyileri de, kötüleri de, usluları da, bilgeleri de yargılayıp affedecektir. Nihayet herkesin işini bitirdiği zaman bize dönüp siz de gelin bakalım diyecek. İçkiciler, zayıf iradeliler, utanmazlar, siz de gelin. Ay bir tüyler diken oldu mu? Biz hepimiz hiç utanmadan yaklaşacağız, hakikaten utanmazlar. O zaman bize dönüp sizi domuzlar sizi diyecek. Wow. Wow. Go girl. Gel hakikaten. Hayvan suretinde olan, hayvan damgasını taşıyan sizler, siz de gelin. Akıllılar, bilgeler, pardon. Akıllılar, bilgeler buna itiraz ederek Ya Rabbi diyecek. Ya Rabbi şükür şükür. Ya Rabbi şükür şükür. Abla geçen haftanın şarkısı. Bir hafta geçti ben aynı yerdeyim. Ya Rabbi diyecekler. Bunları niçin kabul buyuruyorsunuz? O zaman Tanrı onlara bilgeler diyecek. Akıllılar diyecek. Onları kabul ediyorum çünkü kendilerini kabule layık görmeyenler yalnız bunlardır. Sen daha iyi bilirsin ya Rabbi de emin olamıyoruz şimdi. Bunların çok kendilerini kabule layık görecek gibi bir şeyli utanmazlığı var ama Bu sözleri söyledikten sonra kollarını bize açacak. O zaman biz yerlere kapanacağız. Feryat ve figana başlayacağız. Her şeyi anlayacağız. O zaman her şeyi anlayacağız. Ve Katerina Ivanovna da, o da her şeyi anlayacak. Rabbim elbet senin kutsal saltanatın hüküm sürmeye başlayacak. Ya böyle işte bak. Böyle adamlar hakikaten de her zaman böyledir zaten. Sen Rabbinin seni affedeceğini ne biliyorsun ya? Sen Rabbinin seni Tanrım kötü kullarını. Sen affetsen ben affetmem diyen şu an Sonya mesela. Ama sen tabii Rabbinin seni affedeceğinden eminsin Allah'ın utanmazı. Ve Marmeladov derin bir düşünceye dalarak çevresindekileri unutmuş gibi kimseye bakmadan bitkin, gücünü yitirmiş bir halde sıranın üstüne yığıldı. Sıranın masa herhalde. Sözleri bir derece... <laughs> Bistro. Abla ne olur. Sözleri bir dereceye kadar çevresini etkilemişti. Bir an için ortalık sessizleşti. Ama çok geçmeden eski kahkahalar ve küfürler duyuldu. Hükmünü verdi. Palavralar savurdu. Memur bozuntusu. Ya ortam harika by the way ya. Bunlar ayrı ayrı cümleler bağırıyorlar. Hükmünü verdi. Palavralar savurdu. Memur bozuntusu. Harika. Marmeladov başını kaldırarak aniden Raskolnikov'a "Gidelim efendim. Beni götürün. Kazyov'un evi şurada avluda. Katerina Ivanovna'ya gitme vakti geldi. Bir de eve geri döneceksin ya. Ay Raskolnikov bir şey yap. Bir şey yap Rasko. Bir şey yap. Bak bizim Rasko içimden geldi bu arada. <laughs> Artık öyle bir şeyliğimizi hissettim. Yakınlığı. Rasko bir şey yap. No. Şu kadını kurtar ve eve götürme şu adamı. Suç geliyor mu? Ben bekliyorum by the way. Raskolnikov çoktandır gitmek istiyordu. Obvi. Obvi. Hani bizimki sıkıldı gerçekten. Marmeladov'a yardım etmeyi zaten kendisi de düşünmüştü. Yakışmaz Rasko. Sarhoşun ayakları dilinden bir hayli zayıfmış. <laughs> Bütün vücuduyla delikanlıya abandı. Gidecekleri yer ancak 200-300 adım uzaktaydı. Eve yaklaştıkça sarhoşun kokusu heyecanı artıyordu. Korkusu, çok özür dilerim. Ben şey bir yere gidiyor sandım. <laughs> Pardon. Sarhoşun korkusu heyecanı artıyordu. Marmeladov heyecan içinde "Ben şimdi Katerina Ivanovna'dan korkmuyorum" diye mırıldanıyordu. Sonra saçlarımı yolacağından da korkmuyorum. <laughs> Saç ne ki? Saç bana vız gelir. Saçlarımı yolarsa daha iyi. Ya nasıl bir arsız bir adamsın sen ya. Benim korktuğum bu değil. Ben onun gözlerinden korkuyorum. Bu çeşit hastaların heyecanlandıkları zaman nasıl solduklarını sen gördün mü? Sonra çocuk ağlamasından da korkuyorum. Çünkü Sonya onların karnını doyurmadıysa o zaman bilmem ne olur. Dayağa gelince ondan korkmuyorum. Şunu bil ki efendim, bu gibi dayaklar canımı yakmak şöyle dursun, bana zevk verir, haz verir. Sen normal bir adam değilsin. Sen normal bir adam değilsin işte. Çünkü dayaksız ben kendim duramam.
Dayağın olması daha iyi. Varsın dövsün. Hiç olmazsa ruhum sükun bulur. Ya sükun. Bu daha iyi. İşte eve geldik. Kaz yolun evi. Çilingir. Zengin bir Alman. Götür beni. Bak hiçbir anlamı olmayan şeyler. Avludan girdiler ve dördüncü kata çıkmaya başladılar. Merdiven yükseldikçe daha karanlık oluyordu. Saat 11'e geliyordu. Gerçi bu mevsimde Petersburg'da gece, gerçek gece yoktur. Ama üst merdivenler çok karanlıktı. Midnight Sun. En üst katta merdivenin sonundaki isli küçük kapı açıktı. İç yağından yapılmış bir mum parçası 10 adım boyunda sefil bir odayı aydınlatıyordu. Koridordan bütün oda görünüyordu. Başta çocuk bezleri olmak üzere her şey darmadağın ve düzensiz bir haldeydi. Odanın arka köşelerinden birine delik deşik bir çarşaf gerilmişti. Arkasında herhalde bir karyola vardı. Odanın içinde topu topu iki sandalyeyle muşamba kaplı, yırtık bir sedir ve bunun önünde çam ağacından yapılmış, boyasız çıplak bir mutfak masası görünüyordu. Aa, çok uzamışız, uzatmışız. Çok uzamışım. Boy 1.73. Arkadaşlar çok uzun oldu. Pardon, farkında bile değilim. Bu sefer kaptırdık. Abla senin kitap okuyasın var ve gözlük takmak da bu yeni karakterine hakikaten çok yakıştı. Sayfa 52. Bitti. Abi bitmek üzere yani. Yavaştan biz vedalaşmaya başlayalım. Bizim başlayan şeylerle ve elbet bir gün bitecek olan şeylerle vedalaşma erkenliği. Bu şekilde şu kadarını okuduk. Şu kadarını okuduk. <laughs> Şu kadarını okuduk. Arkadaşlar neler oldu neler. Ya biz bu adamdan kurtulabilecek miyiz? Biz bir suç için okuyoruz. Tamam Rasko. Ha bir yandan Rasko'yu tanımaya çalışıyorduk ama biz 50 sayfadır belki de yani. Bir 48 sayfadır falan. Biz bu Marmeladov denilen lavuğu dinliyoruz. Ne yaptığı belli değil. Ay gerçekten sarhoş saçmalıyor. Biz de o ağızdan çıkan garip şeyleri dinliyoruz. Nonsense. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, gözlüğüm hakkında muhakkak bir yorum yapmayı yorumlara. Abla çok yakışmış tarzında. Negatifse kendinize saklamayı. Soru cevap videosunu ilk kez bir yerden announce ettiğimde ilk kez duyuyor musunuz gibi şaşırmayı ve galiba bölüm 6'yı heyecanla beklemeyi unutmayın. Öpüldünüz.